Yine inşaattan bir kesit gösteriyorum. Oğlum gitme o tarafa. Şura asansör boşluğu yaklaşık zeminden 6 ila 8 metre derinde toplam. Hiçbir şekilde su yok. Burası 8 metre yaklaşık aşağıda. Yol seviyesinden. Yol şu ilerisi. Şu tepenin arkasının üst tarafı yol. Gösterebilirsem. Şu dış barikatın hizası yol. Oradan burası yaklaşık 8 metre aşağı. Şuradaki kalıntılarda kazıkların bazı bölümleri kalmış buralarda böyle. Şuralarda gözüken. Birinci blok. Şurası da ikinci bloğun temeli. Burada da çalışma tam bitmemiş. Testlerden geçti tüm işlemler. Zemin jet graflarını çakılan Ankara'dan gelip test yaptılar. Testlerden başarılı olarak geçti. Burada ortadaki blok.